Merhabalar, Bükreş'ten sevgiler, selamlar. Yine haftanın özetiyle karşınızdayım. Artık normalleşmeye doğru gidiyoruz. Maskeleri çıkarttık. Açık alanda maske zorunluluğu kalktı Romanya'da. Sadece kapalı alanda, mekanda eğer aşılanmamış kimse var ise bu durumda maske zorunlu. Eğer herkes aşılıysa kapalı mekanda da zorunluluk kalkmış oldu. Bu normalleşme adına önemli bir adım olarak görülüyor ve herkes de tabii yüzdeki ekstra ağırlığın vermiş olduğu, atmanın vermiş olduğu bir rahatlık, psikolojik bir rahatlık var. Peki bunun dışında neler var? Maskesiz dönemin dışında tabii ülke genelinde bütün ülkedeki şehirler yeşil bölgeye geçti. Yani vaka sayıları düştü. Hatta son dönemin en düşük rakamlarına şu anda geldi. Günlük raporlarda onu görüyoruz. Ve Bükreş'te binde birin altına geriledi rakam, enfekte oranı. Artık bütün öğrencilerin okullara yüzyüze eğitime gitmesi söz konusu. Milli Eğitim Bakanı çarşambadan itibaren herkesin yüz yüze eğitime geçebilmesi için bir hazırlık yapıyor. Bu konuda bugün ihtimal olarak bunu söyledi ama galiba yarın bu konuda kesin bir karar verilmiş olur. Galiba öğrencilerimiz 15 ay aradan sonra tekrar okullarına kavuşmuş olacaklar ve İnşallah bundan sonra da bu şekilde devam eder. Zaten sadece bir ay kalmış oluyor geriye kalan süre içerisinde ama hiç olmazsa öğrenciler için bir değişiklik, okul ortamıyla tekrar buluşma muhtemelen olumlu katkılar olacaktır. Herkes için, çocuklar için ve aileleri için. Aşı kampanyası devam ediyor ve gerçekten 100 bin üzerinde günlük aşı yapabilmek için koordinasyon merkezi çeşitli cazip yollar, yöntemler, metodolojiler deneyerek insanları aşıya cezbetmeye çalışıyor. Bu konuda pozitif bir yükselme, bir değişim olduğunu, yani halkın aşı konusunda bakışının biraz daha olumluya döndüğünü söyleyebiliriz. Bu konuda sosyal mecralarda da çok ciddi kampanyalar, yoğun çalışmalar, tanıtım çalışmaları sürüyor. Çünkü Romanya'nın hedefi 10 milyon kişiyi Haziran sonuna kadar aşılayabilmek ve Eylül'de bütün her şeyin normalleşmesi. Normalleşmenin bir başka adımı olarak da kapalı mekanlardaki etkinlikler, açık mekanlardaki etkinliklere yavaş yavaş geçildi. Yazın çünkü Romanya'nın turizm gelirini önemli derecede etkileyecek olan önemli festivaller var. Çok büyük ölçekli uluslararası çapta üne sahip. Bu festivallerin de yapılması gerekiyor. Hem ekonomik açıdan baktığımız zaman olaya hem de içeri kapanan vatandaşların biraz rahatlaması açısından bu yönlerden de yani özellikle Ağustos ayını iyi beklentilerin üzerinde geçirebilmek için aşı kampanyasına ciddi önem veriyorlar. Bu konuya ciddi eğilmiş durumdalar. Bakalım hedefler tutacak mı? Bunları da zaman içerisinde göreceğiz.
Tabii bütün bunlar Romanya için pozitif şeyler. Fakat Türkiye'yi ilgilendiren negatif bir gelişme var şu anda gündemimizde olması gereken ve kitlemizi sizlere cidden ilgilendiren bir husus. Çünkü bölge sisteminde, risk bölgeleri sisteminde 3 aşamalı sisteme geçildi. Önceden sadece sarı ve yeşil vardı. Şimdi artık kırmızı ülkeler, sarı ülkeler ve yeşil ülkeler şeklinde Türkiye kırmızı ülkeler grubuna geçmiş oldu. Artık Türkiye bu kırmızı listeden çıkmadığı sürece Türkiye'den gelenler her ne olursa olsun Romanya'ya girişte 14 gün karantinada kalacaklar. Erken çıkmak isteyenler 8. gün test yaptıracak. 10. günden itibaren de serbest kalabilecekler. PCR testinin yapıp yapmaması hiç önemli değil. Yapsanız da yapmasanız da mutlak surette kırmızı bölgeden geliyorsanız Türkiye kırmızı bölgede çıkana kadar bu böyle olacak. Kırmızı bölgeden geliyorsanız Romanya'ya girişte karantinada kalmak zorundasınız. İstisnası var. Eğer çift doz aşı almışsanız, üzerinden 10 gün geçmişse Romanya'ya girdiğinizde karantinadan muaf tutuluyorsunuz. Karantinaya girmiyorsunuz. Tabii şimdi Türkiye'de vakalar düşmeye başladı bu tam kapanmadan dolayı. Eğer bu düşüşler istenen seviyeye gelirse Türkiye kırmızı bölgeden sarı bölgeye geçer. Peki sarı bölgede ne olacak? PCR testi ibraz ettiğiniz durumda karantinaya girmeyeceksiniz. Yani Türkiye'nin kırmızıdan sarıya geçmesi şu yönden önemli. Türkiye'den gelirken Romanya'ya bir PCR testiyle son 72 saat, onu zaten her taraf aynı istiyor. Hepinizin malumudur. O PCR testiyle karantinadan kurtulmuş olacaksınız. Yani bu noktada Türkiye'deki gidişatı beklememiz gerekiyor ve buradaki yapılacak haftalık genelde haftalık bu tür ayarlamalar, listelendirmeler yapılıyor. Onları takip ederek Türkiye'nin sarı bölgeye geçmesini umacağız. Beklentimiz, temennimiz bu yönde olacak. Biz de bunu takip edeceğiz sizler için. Peki farklı gündemlere geçecek olursak biliyorsunuz Gazze'deki saldırılar, İsrail'in saldırıları bütün dünyada tepki uyandırdı. Türkiye'de ciddi yoğun protestolara neden oldu. Dün izledim, önceki gün izledim. Avrupa başkentlerinde bu konuda protestolar var. Başkent Bükreş'te de galiba 200 kadar, 300 kadar kişi bir araya gelmiş üniversite meydanında ve bu olayı protesto etmişler. Gerçekten o savaş durumundan kurtulmak, sivillerin ölümünün önüne geçilmesi açısından, barışçıl bir çözüm açısından bu türlü barışçıl tepkiler ve barışın talep edilmesi önemli. Bu konuda Bükreş'te de böyle bir etkinlik olmuş. Bunu da size aktarmış olalım. Onun dışında Türk birliklerinin geçen hafta Romanya'ya geldiğinden, yola çıktığından bahsetmiştim. Bükreş'e geldiler ve sahada Tatbikat bölgesinde yerleşimlerini yaptılar, çadırlar kuruldu ve bu hazırlıklar son aşamasında artık 22'sinden itibaren bir ay sürecek olan bir tatbikata başlanacak. Bu tatbikatın deniz ayağı da var ve toplam 10 ülkeden 9000 civarında kara ve deniz unsurları olarak 10.000'e yakın asker katılıyor. 400 civarında da askeri araç katılıyor bu tatbikata. Önemli bir tatbikat NATO adına bu kadar geniş katılımlı bu bölgede yapılan önemli bir tatbikat olduğunu söyleyebiliriz. Hava durumuyla kapatalım. Havalar biraz daha düzeldi diyebiliriz. Yine küçük değişiklikler oluyor ama mesela bugün hava sıcaklığı başkent Bükreş'te 23 derece bekleniyor gündüz ortasında. Ve bu güzel hava, mevsim normallerindeki hava önümüzdeki günlerde devam edecek. Cuma günü için böyle bir hafif bir soğuma bekleniyor. Ama sonra tekrar normale döneceğini öngörebiliriz. Tabii aralarda küçük küçük yağmur geçişleri de olabiliyor. Gündemimizi bu hafta bu şekilde noktalayalım. Hafta içindeki gelişmeleri sosyal medya hesaplarımızdan, sayfamızdan takip edebilirsiniz. Haftanın özetini gelecek hafta yeni bir haftanın özetinde buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.